Bugün yine FIFA oynayacağım. Evet, FIFA. FIFA olmadan olmaz. Aa,
EA Sports. It's in the game.
Elim patlattı. Terbiyesiz. Ne yapacağız? Ananın amına. Yapalım ki. Şu dörtlük adam. Ne yapayım? Maç yapalım. Söyle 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 söyle. Bakalım arkadaşımız bir şey yazmış mı? Hayır. Bir dakika. Ha, World Cup oynamayalım. Roblox oynayalım. Evet arkadaşlar. Ne oynayacağız? Tower of Hell nasıl noob olunur? Nasıl noob olunur? Ya ben noob'um. Şaka yaptım. Telif. Telif yiyeceğim. Kapattık. Say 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 say. Gaming kanalıyız biz. Gamer. Ananı satayım. Ben bilgisayardan nasıl video açacağım bilmediğim için. Öyle ben. Çok güzel. Ya ben noob muyum? Noob. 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 Oyuncu bir 2000, 2008. 2008. Noob oyuncu 2008. Noob oyuncu. Ben 2010'luyum gerçi. Noob. Noob oyuncu 2010. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Söy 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 söy. Kayra Guteyn. Orangutan parkuru hocam bu. İnşallah sesim geliyordur. Gelmiyorsa. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Sinirlendim. Görüşürüz. Ne lan? Görüşmeyeceğiz, şaka yaptık. Devam. Devam parkur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.